Şşt, bana bak bana. Koşamayan herif sana diyorum. Ne o? Bütün gece burun kıvırdın durdun. Beğenmedin herhalde sesimi. Kusura bakma. Biz senin gibi Avrupalarda görüp geçirmedik. Ondan garip gelmiştir sesim sana.
Yo, garip değil. Güzel bir sesin var senin. Ama kullanmayı bilmiyorsun.
Neyi bilmiyormuşum? Bu ses yirmi yıldır benim ağzımdan çıkıyor, senden değil.
Hmm. Pardon, niyetim seni kırmak değildi. Ama bu da benim işim. Bir sesi dinlerken, yani ona... Neyse boş ver.
Yok yok, öyle boş ver moş ver. Söyle, neyimi beğenmedin?
Ritmik kaymalar yapıyorsun. Ritmi hem itiyorsun hem çekiyorsun.
İterim de çekerim de. Sana mı soracağım?
Tabii ne istersen yap. Ama bir müzisyen olarak benim de eleştirme hakkım var, öyle değil mi? Sesin beni rahatsız ediyorsa ben de bunu söylerim. Ayrıca sesin eğitilebilir. Çalışırsan çok iyi bir şarkıcı bile olabilirsin. Sesinle para kazanabilirsin. Özel bir ses seninki. Doğru kullandığında sesin çok berrak çıkıyor. Dokunulmamış bir yanın var senin.
Dokunulmamış derken sen... Sen ne diyorsun lan? Ha? Sen, sen bana laf mı atıyorsun?
Hop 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 hop.
Ha?
Yanlış anlama. Daha neler? Ben senin sesinden bahsediyorum.
Bahsetme. Ağzına alma benim sesimi. Beğenmediysen bir daha dinlemezsin, olur biter. Hadi naş. Naş. Çekme lan sen de. Aa!
Ne oluyor be? Delirmiş mi bu?
Boş ver. Hadi Levent kapat şunu artık, gidelim buradan.
Bak iyi ki getirmişim bunu. Önce müzik, sonra aksiyon. Hı. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Aç şu kapıyı hadi.
Ne yapmamı istersiniz?
Şimdilik hiçbir şey. Otele gidelim.
Bir de böyle bilmiş bilmiş konuştu.
Ver abi.
Aman bırak kız işte züppenin teki.
Al.
Kimmiş o züppe?
Ver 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 ver. Hadi çabuk.
Kadir!
Kadir.
Ya durun be, boğuldum burada.
Neredeydin?
İyi misin? Var mı bir şeyin?
İyidir iyidir. En azından gelene kadar kemiklerim sağlamdı.
Kaç gündür aynı kıyafet kokmuşsundur sen be.
Aç mısın? Aç mısın söyle.
Ne yedin, ne yedin?
Değilim değilim, yedim ben.
Söyle bakayım ne yedin?
Hadi çabuk olun ya.
Ya ne yediysem yedim, amma da sordunuz.
Çabuk olun ya.
Hadi kız şunu götürelim de eve güzel bir su ısıtıp yıkayalım kopili.
Hadi.
Kokmuş.
Ya abla ya, ne bir tabla ya, hayatta yıkanmam.
Bari şu kulağındaki küpeyi çıkar. Ne öyle kafam kadar? Ha?
Kalsın ya.
Abla ya. Etekleri zil çalıyor dedikleri bu mu acaba?
Sahne aldık herhalde bu gece. Entariyle mi çıksaydım?
Gördüm ben de, izledim uzaktan.
Gördün mü? Kız burnumuzun dibine kadar girmişti, haberimiz yok. Nasıl? Beğendin mi ablanı?
Benim tarzım değil.
Ay senin tarzına. Çıkar bakayım üstünü, çıkar. Heh, bence on numara söyledi.
Hmm. Adamın dediğine bakarsan kayma yapmışız.
Asıl kaymayı onun tipi yapmış bir kere. Alt etmiş o.
Hangi adam o? Okulun sokağında konuştuğun adam mı?
Onu da mı gördün sen?
Sotede bekliyordum bir şey yaparsa diye.
Sesim eğitilirmiş, şarkıcı olurmuşum, para kazanırmışım.
Bırak o gıcı abla ya. Cihan abim iş bulur sana.
Sen çıkar bakayım pantolu. Çıkar, çıkar, çıkar oğlum.
Ya bir dur. Ya abla bir dur.
Aha.
Bir bu eksikti. Şimdi hepten gitti.
Neyse artık Hasret. Kadriye teyzemin buzdolabını kullanırız, ne yapalım?
İçinde bozulacak bir şey de yok ya. Ama işte yine de lazım Meret.
Ha esne bakalım esne. Eşek kulaklı karabücük seni özledi tabii sıcak güzel yuvanı, değil mi? Hadi biz gidelim de rahat rahat uyusun. Pijamanı giy, donla uyuma.